Aziz yeni bölümde neler olacak? İlk öncelikle dizimiz çok güzel, asla final yapmasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı senaristlere göstermiş olalım. Dizinin yeni bölümünde Aziz Türk istihbaratı tarafından kaçırılarak Aziz'e oldukça seçici bir görev sunarlar. Kafası karışan Aziz bir seçim yapmak zorunda olduğunu anlar. Aziz bu görevi sonuna kadar kabul eder ve bir an önce savaşmak isteyecektir. Diğer yandan Aziz bu görevi aldıktan sonra Efnan'a bu konu hakkında bir bilgi vermeyecektir. Yeni bölümde Aziz yürüdüğü yolda daha çok akıllıca davranacaktır. Ama Efnan Aziz'in bir işler çevirdiğini anlar, Aziz'in peşine düşer düşmez Efnan olanları öğrenir. Ayrıca Adem bebeğine kavuşmak için Dilruba'nın gitmesine engel olmuş olsa da Dilruba ölecektir ve diziye veda edecektir. Dilruba ölmeden önce tüm hisseleri Efnan'a vererek Efnan bu hisseler sayesinde atölyenin sahibi olur. Analiz videom burada sona ermiştir. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.